Dünyanın en etçi Boer keçisi bu hafta sizlerin huzurundaydı. Bir takım özelliklerinden bahsettik. Ülkemize uyumlu olduğunu, yıllardır bakım, besleme ve yetiştiriciliğini yapıldığını ve hatta bu ırkın iklim ve bakım koşullarına oldukça kolay uyum sağlayabildiğinden bahsettik. Yüksek ikizlik oranları, yüksek döl verim kabiliyeti, yılın her ayı gebe kalabilmesi, 2 yılda 3 doğum yapması ve aynı zamanda da kuzularının 90 günde 35-40 kiloya ulaşabilmesi, günlük canlı ağırlık artışınınsa doğru bakım besleme koşullarında 250 ila 350 gram arasına çıkabiliyor olması, etinin kokmaması, yüksek yağlı olması ve aynı zamanda da sulu ve lezzetli bir ete sahip olmasıyla tüm dünyada aranan, sevilen bir ırk olduğunun tekrardan altını çizmiş olalım.